Herkese merhaba. Bugün adını Mısır Sırası koyduğum motifimi göstermek istiyorum. Bunda motifim tersten yapılacak. Bu ön tarafı örgümün. Bu da arka taraf. Şimdi hemen başlayalım. İki ilmeğin arasından aldım. Sonra iki ilmeği birlikte aldım. İki ilmeğin arasından bir tane aldım. İki ilmeği birlikte aldım. Bu şekilde. Sıramı bitirdim. Ön tarafa geçiyorum. Ön tarafta herhangi bir işlem yapmayacağım. Sadece düz örgü. İsterseniz bu motifleri aralıklı da yapabilirsiniz. Mesela şuraları boş geçebilirsiniz. Sadece şuraya motif yapabilirsiniz. 2 sıra düz olur, 4 sıra olur, 6 sıra olur. Sizin zevkinize göre. Ben bütün ilmekleri yapmayı tercih ettim. Şu düz sıramı da tamamlayayım. Motifim tamamlanmış olacak. Düz sıramı da tamamladım. Motifim hazır. Mısır sırası motifini aralarda boşluk bırakarak yaptım. Bence o da çok şık göründü. Hemen onu da göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden alabilirim. İki ilmeğin arasından bir tane aldım. Sonra iki ilmeği birlikte aldım. 4 ilmek normal ters ördüm. 2 ilmeğin arasından bir tane aldım. 2 ilmeği beraber ördüm. Motifim bu şekilde. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. 4 sıra normal ters örgü. İkisinin arasından sonra ikisini birlikte.
Ön tarafa geldiğimde herhangi bir işlem yapmıyorum. Düz örgü sadece. Düz örgümü de bitirdim. Aralara boşluk vererek de bence çok şık göründü. Tercih sizin.